G T A altı Türkçe geliyormuş.
Allah'ım Ortaköy'de geçecekmiş. Ben şok oldum sonunda.
Oğlum.
Peki hakikaten işin geyiği bir yana sekiz senedir falan hani trollendiğimiz gibi clickbait mi bu yoksa gerçekten olacak mı? Bunu konuşmak lazım.
Olacak.
Olacağı belli bence de ama buradan açalım konuyu.
Yani şu anda evet, şu anda konu
Türkiye'de olacak.
Evet.
tabii.
En zor görevler Esenyurt'ta geçiyor.
Ha.
Hayır Fatih.
Fatih.
Tabii arabayla giderken ışıkla duruyorsun, tekerler yok.
Öyle Esencılıs abi, Esenyurt değil, Esencılıs.
<laughs> Of.
Ama Türkçe seçeneği yok değil mi?
<laughs> Ah be.
<laughs>
Gerek de yok zaten değil mi? O, o, o coğrafya düşünüldüğünde.
Fragmanı çıkmış mıdır biz yayınlanır?
Ben bence fragman çıkmamıştır ama açıklanmıştır.
Fragmanı çıkmadı, duyurulmuştur.
Şey görmüştür. Böyle logoyu gösterip tarih böyle geri sayım.
Skyrim gibi böyle altı sene sonra falan.
Değil mi? O öyle bir tür.
<laughs>
Şey altı.
Yok şey
Elder Scrolls.
Evet, Scrolls altı gibi. Ya, bu arada şimdi duyursalar bence yine minimum üç yıl.
Skyrim iki. Yok.
Yok be.
Sene.
<gasps>
Seneye abi seneye.
Seneye de bir dakika, seneye dedin iki bin yirmi dört mü?
iki bin yirmi dört sonbaharı.
yirmi dört.
Evet, iki bin yirmi dört sonbaharı işte.
iki bin yirmi sonbaharı. Ama şöyle bence tarih iki bin yirmi sonbaharı açıklayacaklar. Tam böyle şeye geldik, Ağustos'a geldik.
Ertelenir.
Abi iki ay kaldı süper ol. Ya biz biraz erteledik de bir altı ay sonra görüşürüz.
Ertelendi abi. Tüh ya, sünneti var çocuğun falan.
Hem G T A beşten Red Dead Redemption'da yaptıklarını yapacaklar. Ama bu arada konuştum, onu da anlatalım.
Konuştum diyor şey. Rockstar'la konuşuyor.
Alo.
Kimle konuştun?
Alo. Evet evet Esenyurt.
Alo, ne yapıyorsun? Evet.
Aynen.
<laughs> Yapma abi orada.
Arap evet Arap evet. <laughs>
O yüzden böyle bu neydi? Ee, bugün konuşuyoruz ama duyum var.
Yani.
Duyum.
Kimler?
Ya ama Schreier abi söyledi yani işte.
Belki de açıklanmıştır. Tabii Schreier abi de bilmiyorsanız da böyle adam şey.
Nerede geçecek lan yine Los Angeles?
Miami.
Vice City.
Miami.
Miami.
Evet.
Aa, Vice City.
Vice diye geri dönüyorsun.
E, Vice City muhtemelen bir kısmı olur. Aynen beşte olduğu gibi.
Hmm.
Pornocu olacak.
Orada da şey San Andreas'ta
Kadın karakter olacak mı kadın ana karakter?
Olacak abi, evet olacakmış.
Şey diyorlar zaten üç karakter yine. Dön, kendi aralarında dönüyor.
Hmm, üç karakter.
Meksikalı kadın bir karakter var muhabbeti falan diye duyuyordum.
Ha, Meksikalı kadın aynen.
Hem kadın hem Meksikalı mı?
Kadın,
Bu ne kardeşim?
<laughs>
Netflix işi mi bu?
kadın non-binary.
Boğazımızı ittiriyorlar.
<laughs>
<laughs>
<chuckles> Yok hakikaten şey ya, hani senelerce gerçekten clickbait'ini yiye yiye en sonunda Jason Schreier'dan duyduğun zaman adam mesela bu kadar zamandır gazetecilik yapmasının ve yalan söylememesinin şeyini gördük.
Evet.
yüzde doksan geliyor falan dedik.
Oğlum zaten gelecek ya artık yani.
Zaten sen demiştin galiba, sen takip ediyordun. Mali
on sene oldu.
Evet bu yani mesela bugün hani çektiğimiz bu mesela hani gün çarşamba günü, onu da söyleyelim size çaktırmadan, ama bugün şey var.
toplantısı var Take-Two'nun. <chuckles>
E, Immersion ben tak diye kırdım dördüncü duvara böyle.
Her şeyi bozsun. Immersion gitti şu an.
<laughs>
Hangi çarşamba be?
Tabii. Ama bugün
<laughs> Schreier abinin konuştuğu çarşamba.
Konuştuğu çarşamba.
ee, bu e, şey var.
<laughs>
Take-Two'nun ana hani Rockstar'ın sahibi olan firmanın finansal böyle açıklamaları var.
Hmm.
Zaten bugün açıklamadan önce büyük ihtimalle abi G T A'yı
Bir de her şey üst üste geldi değil mi? Yani Rox şey G T A'nın da yirmi beşinci yılı bu sene bir de yani
evet
Hmm.
artık şov üstüne şov.
adamlar
Şeyi de zaten biliyorduk bu arada, hani resmi ağızdan şey söylemişlerdi, hani G T A altıyı yapıyoruz demişlerdi yani.
yapıyoruz. Onu da mecburen onda
Allah Allah, on beş yıl olduğu için olabilir mi
Oğlum
yok, onu bence
acaba?
yapacaklar bir zahmet zaten.
sızdırıldığı için dediler biraz.
Ha, belki ama yani.
Son G T A muhabbeti doğru mu bu?
Değil, devam ederler.
Değil mi?
Oğlum keserler mi lan bu
Ama
Ne bileyim lan.
tavuğu?
ama abi şöyle bir şey var.
Manyak mısın lan sen?
Yine böyle yine uzun uzun süre gelmez. Çünkü G T A Online'ın bokunu çıkaracaklar bu sefer.
Tabii.
Belki şey gibi çıkar işte. Böyle San Andreas falan böyle yan şeyler çıkıyordu ya.
Gay Tony.
Bence hiç öyle bir şey bence yok. Hiç onu işte onu bence saldılar.
Zaten G T A beşe D L C yapmadılar adamlar.
Evet, adamlar full online'a araba getirecekler. Uçan araba, kaçan araba,
Aynen.
Ben açıkçası Rockstar gibi bir firmadan bir, bir yeni I P artık istiyorum.
uçan motor.
Evet, yeni bir oyun.
Yapacaklardı. Hatırlıyor musun öyle? PlayStation üç zamanında Mafya mıydı ismi?
Onun.
Mafya mı?
Öyle bir muhabbet dönmüştü.
Bir tane oyun vardı abi. Bak yıllar önce bu herifler PlayStation üçe exclusive bir de. Bak düşün.
Hmm.
Bir şey yapacağız diye Mafya'ydı ismi galiba. Tam hatırlamıyorum.
Mafya diye bir seri vardı.
Yok bir mafya ile alakalı bir şey
İsim haklarını alamadıkları için
Evet.
değil mi?
yapamamışlar.
Öyle bir şeydi. İsmini tam hatırlamıyorum şimdi bakarız da. Öyle bir oyun açıkladılar. Bir açıkladılar bu arada. Sızıntı falan diye açıkladılar. Böyle yapıyoruz dediler. Bir daha asla konuşmalar. Röportajı soruyorlar. Hangi oyun ya? Neden bahsediyorsun?
<chuckles>
Ha.
Salak mısın? Tanımıyorum bile seni. Sen kimsin falan diye böyle gaslightladı herkesi.
Abi, çünkü yani yaptıkları zaman yani enteresan fikir oyun çok güzel yapıyorlar. Manhunt enteresan bir oyundu.
Evet.
Bully çok güzel bir oyundu ki
Bully.
Bully'nin yenisi gelse çok güzel olur.
Bully'nin ikincisi keşke gelse. Onu diyeceğim yani.
Onun da dedikodularını clickbait'le çok gazladılar bir ara. Bully iki gelecek vesaire falan diye.
Ya onun görüntüleri falan da sızdı aslında. Sonra
Saint Joseph'te geçecek. <laughs>
<chuckles>
<laughs> Hımsım.
Değil mi? Çeliktepe Cengiz Hanlı birisinin Saint Joseph'e düşmesiyle beraber.
Saint Joseph'leri dövüyor böyle.
<chuckles>
Söyle. Çok oyn oynarım bu arada. Yani
Evet.
Net komik olur bu arada.
<laughs>
oynarım yani onu.
Zaten Bully'nin kendisi de biraz öyle bir şey.
Çok da zevkli olur. O da mı
Öyleydi.
Hani yani.
İstanbul'da geçiyor? <laughs> Aman Allah.
<chuckles>
Ama işte o yüzden G T A artık clickbait'i peak yapacak. altı ay yani bir sene kaldı teknik olarak.
YouTuber'lar yaşadı diyebilir miyiz?
Yaşadı.
Üf.
Of. Ne ekmeğini yiyecekler.
Haftada bir dört G T A videosu.
Öf.
Of. Bir de şey kısmı, trailer çıktıktan sonra trailer'da bilmediğiniz on on şey. G T A altı ismi.
Peki soru, G T A'da ilk Recep İvedik'i kim oynar?
<laughs>
Recep İvedik D L C'si kim?
O çıktı Insta direkt.
O, e, o modu
Direkt.
Bir ay, bir ay sürer ya onu zaten gene.
evet.
Oğlum çok çok acayip şeyler var lan YouTube'da.
Abi daha güzel Tofaş araba, Kartal falan böyle.
Recep İvedik, Şimşek McQueen, Sünger Bob, Spider-Man, bunlar bir arkadaş grubu.
Spider-Man.
Tamam mı? Birbirleriyle kavga ediyorlar falan.
Hiç yadırgamadım bu arada bu grubu, biliyor musun yani?
Hulk geliyor, trip atıyor falan.
Evet öyle bir kara delik var.
Ha.
Bir de bunun Minecraft versiyonu var. Daha da böyle.
Bir de Roblox.
Roblox zaten.
Abi şimdi bir
Minecraft'ta bu ara şey oldu. Tayyip Erdoğan, Ümit Özdağ.
Onları diyebiliyor muyuz?
Abi <chuckles>
O, o, o. <laughs>
Yasak mı bu insan?
bir, bir oyuna sekiz sene boyunca bir oyuna sekiz sene boyunca içerik üretince, mod yapınca vesaire hani bir yerden sonra artık yani Şimşek McQueen'le Recep İvedik'i aynı
Hayır, aynı cümlede diyebiliyor muyuz?
Evet, oluyor.
yere koymak zorunda kalıyorsun. Başka kombinasyon kalmadı. Kimi koyacaksın yani?
Benim...
Sen yine penis mi yaptın?
Hayır canım, kule bu be.
Tabii aynen.
Allah Allah kardeşim. Ne nasıl kötü insanlarsınız.
Kardeşim bu gittikçe uzuyor mu?
Kule evet ama yeterince parça bulursan önünde yükselir.
Masaya oturduğumuzda legolarını sıvazlıyordu.
Bir hayat yükseliyor.
Bu ne kardeşim?
Kadıköy'deki bazı at kuleler bunlar. Daha da yükselecek.
Ya ben bugün Kadıköy'de öyle bir tane bina gördüm. Hepsi dört kat dört katlı. Bir tane böyle selamünaleyküm deyip sekiz katlı bir tanesi var.
Oğlum Kadıköy'de çok biçimsiz şeyler var ya.
Evet ben hiç fark etmemişim, yürümemişim.
Bak Avrupa yakası tamamen kaos da.
Oğlum.
Orada yine hani hepsi uzun büyük. Burada böyle küçük
Hepsi kötü.
That's what she said.
büyük, küçük büyük. Öyle mi söyledim?
<laughs>
Avrupa'dakilerin hepsi büyük büyük diyorlar.
Öyle mi dedim?